Merhabalar, iyi günler, iyi geceler, iyi akşamlar herkese. Bu podcast'te makyavelizm ve makyavelizmin doğru bir şey olup olmadığı üzerine konuşacağım. Okullarda öğretilen şeylere inanan salak sayısı çok azdır. Bunlardan bir tanesi benim. Bu salaklardan bir tanesi benim. Yabancı şeker veriyorsa, o yabancı şeker verirken yanına para veriyorsa o para tatlı geliyor çoğuna. O yabancının verdiği şekeri de alıyor. Sokak kavgası olmasın, boks maçı olsun, arada bir hakem olsun. Çok fena dayak yersen seni ayırsınlar. Seni işte hastaneye kaldırsınlar ki seni haşat etmesinler, senin ağzını burnunu kırmasınlar şeklinde bir şey olduğu için var. Kuralları bu insanlar bunun için koyar. Aslında insanların hepsi pragmatizme gitmesin. Pragmatizmi de anlatacağım. Aradaki farkı anlatacağım. Makyavelizmde de kötülük etmek zorunda değilsin. Makyavelistin zaten en önemli özelliği makyavelist olduğunu kabul etmez. Makyavelist olunmaz doğulur diye bir <laughs> olay, bir şey de literatüre katayım şu anda. Kendini adam zanneden ve adam zannettirmeye çalışan soytarılar var. Abi makyavelistsen de adam gibi makyavelist ol. Yani buradan artık siz çıkartın makyavelizm doğru mu yanlış mı? Şimdi makyavelizmin doğru bir şey olup olmadığı üzerine konuşmadan önce makyavelizmin tabii ki ne olduğunu bilmemiz lazım. Nereden geldiğini bilmemiz lazım. Nasıl bir zihniyete sahip olduğunu bilmemiz lazım. Makyavelistlerin dolayısıyla nasıl ilkelere sahip olduğunu ve makyavelizmin nasıl ilkelere sahip olduğunu ve makyavelistlerin bir ilkeye sahip olup olmadığını bilmemiz lazım. Ki daha sonradan doğru bir şey olup olmadığını konuşabilelim. Dolayısıyla hemen başlayalım makyavelizmin tanımına. Makyavelizm nedir? İşte ekrana her zaman olduğu gibi bir Google'da arama sonucunda çıkan ilk sonucu işte ekrana veriyorumdur. Fakat bu sonuçla her zamanki gibi bir yere varamayacağımız için tercihen sizin kendiniz araştırmanızı da tavsiye ederim. Hiçbir fikriniz yoksa ilk defa duyuyorsanız sadece benden duyarak değil. Ondan sonra ve aynı zamanda Siz araştırdıktan sonra ben kendi tanımıma geçeyim. Ben kendimce tanımını yapayım her zamanki gibi yine. Şimdi Makyavelizm abi bir noktaya ulaşmak için o noktaya gittiğin yolun hiç ne olduğunu umursamamaktır. Kısaca budur. Örnek olarak bir zirve vardır. O zirveye ulaşmak için ne gerekiyorsa yapmaktır. Yani ahlak kuralları çerçevesinde misin, değil misin? İşte ne bileyim etik mi, değil mi? Doğru mu, yanlış mı falan, iyi mi, kötü mü? Bunları hiç umursamadan veya işte empati kurmadan, hiç umursamadan başkasının sırtına basarak da onları aşağı iterek de, sırtına basıp onları uçurumdan aşağı iterek de zirveye ulaşabilirsin. Onlarla birlikte yardımcı olarak da ulaşabilirsin. İşte ne bileyim işte kendi çabalarından, kimseyle tamamen bireysel, kimseye yardım etmeden de ulaşabilirsin. Hani bu etik kural tanımazsın, kralını da tanımazsın, kuralı da tanımazsın. Önemli olan en kısa ve en kolay şekilde en tepeye, zirveye ulaşmaktır Makyavelizm'de. Bunun işte doğru bir şey olup olmadığı üzerinde konuşacağız. Makyavelizmin tanımı kısaca bu. Onu da yapmış olduk. Şimdi Makyavelizmin ilkeleri var. Makyavelizm ilkelerinde işte Makyavelizm'de her şeyden önce Makyavelizm salakça bunu yapmamaktır. Yani şimdi demin diyebilirsin işte birilerinin sırtına basmak o zaman daha kolay bir yol. Yo, mesela diyelim ki dik bir yamaçtasındır. Dik bir yamaçta birisinin sırtına basarken onu uçurumdan aşağı düşürürken sen de onunla birlikte yuvarlanabilirsin. O yüzden belki de hiç kimseye yüz göz olmadan tek başına belki de kısa bir yol biliyorsundur. Hani onları da belki de bir kısa yol diye başka bir yere gönderirsin. Onlar orada helak olur giderler. Sen mesela o kısa yoldan zirveye ulaşırsın. Onlar orada helak olup diğer kalanlar tepeye çıkana kadar sen zirveye ulaşmış olursun. Yani orada şeyine bakacaksın Makyavelizm'de. Durumun işte hani sana en çıkar sağlayacak yol hangisi? Sadece işte yani hangisi ise onu uygulayacaksın. Doğrusu yanlış hiçbir şey düşünmeyeceksin. Makyavelizm bu. Salakça olmayacak bir de mesela. Örnek olarak işte Niccolo Machiavelli'nin Prense Tavsiyeleri var. Bu Prense Tavsiyeleri arasında işte Makyavelizmin ilkeleri diye geçer bunlar. Onun ekrana görüntülerini veriyorum. Dur, tek tek saymayacağım zaten, hepsi tek tek aklımda değil. Genel olarak bir özetini yapıyorum zaten dediğim gibi. Burada mesela işte hani yalan söyle ama diyor yalanı usturuplu söyle. Devamlı yalan söylersen insanlar senin yalancı olduğunu anlar. Ya yalan söylediğini anlaşılmasın ya da işte yalan, hani yalan söylüyorsan bir süre yalan söyleme falan filan şeklinde bir ilkeler, tavsiyelerdir bunlar. Niccolo Machiavelli, Makyavelizm oradan geliyor zaten. Şimdi hani bu durumda yalan söyleyeceksin. İşte salakça yapmayacaksın yani bunu. İnsanların çoğu bak bir kere Makyavelistler kimlerdir? Makyavelist insanların çoğudur. İnsanların %80'i, dünya insanlarının %80'i, yani bizim ülke şu ülke bu ülke demiyorum. Dünya insanlarının %80'i Makyavelisttir abi.
Öyle hani kral da tanımaz, kural da tanımaz, az önce de söylediğim gibi. Mesela hani ilkokulda öğretilen o karşıdan karşıya geçerken önce sola bak, sonra sağa bak, sonra bir daha sola bak, sonra geç. Yaya geçidini kullan, kırmızı ışıkta dur, yeşil ışıkta geç. İşte ne bileyim yabancıların verdiği şekerleri asla kabul etme. İnsanlara saygılı ol, dürüst ol. İşte küçüklerini sev, büyüklerini say falan filan gibi şeylere, okullarda öğretilen şeylere inanan salak sayısı çok azdır. Bunlardan bir tanesi benim, bu salaklardan bir tanesi benim. Ve daha sonradan işte hani gerçekten baktım, fark ettim ki, ama ne kadar fark edersen fark et, tabii bunu geç yaşta fark edince hani o yapı işi üstüne yapışıyor, o salaklık karakterine işliyor. Benim karakterime o salaklık işlemiş yani işin doğrusu. Neyse hani bakıyorsun abi etraftaki insanlara, hani bu işte sana bunu öğretenler, karşıdan karşıya geç diyen, işte karşıdan karşıya geçerken yaya geçidini kullan, kırmızı ışıkta dur, önce sola sonra sağa sonra tekrar sola bak diyen insanlar, bunları umursamayan insanlar, sana bunu öğreten insanlar zaten bunu umursamayan insanlar. Çünkü niye makyavelist? Abi kırmızı ışık yanıyor olabilir, yaya geçidi de olmayabilir ama araba gelmiyorsa geç gitsin. Yabancı şeker veriyorsa, o yabancı şeker verirken yanına para veriyorsa o para tatlı geliyor çoğuna. O yabancının verdiği şekeri de alıyor. Sana bunu öğreten insanlar zaten çoğunlukla böyle. Hani bu eskiden o çocukken bize öğretilen şeyi öğreten öğretmenlerin çoğu zaten makyavelist. Çoğu zaten buna şey yapmıyor, inanmıyor. Yani bu kendisi uygulamıyor. Ve dolayısıyla çocukların da doğasında, o insanların da doğasında doğuştan gelen, işte benim gibi mesela bazı anormal tiplemeler varsa, insanlığın %20'sini oluşturan anormaller sadece bunları ciddiye alıyor, uyguluyor ve daha sonradan karakterine işliyor. Bazısı hala fark etmiyor. Yıllar geçiyor, işte ömrü bitiyor adamın, 80 yıl ömür yaşıyor ama hala benim gibi, işte benim o eski halim gibi saf bir şekilde herif ölüyor mesela veya kadın. Öylesi de var. Ama yani belli bir süre sonra üstüne yapışıyor. Tamam neyse biz anormaliz, bizi çıkar bir kenara. Ama çocukların çoğunun da doğasının içinde olduğu için çocuklar da zaten uygulamıyor. Yani kuralları falan niye koyuyorlar abi? Kurallar çok basit. Hani anarşist bir düzen olmasın diye koyuyorlar. Yani birisi sana saldıracaksa, vuracaksa kuralına göre oynasın. Yani sana nasıl vuracaksın? Sokak kavgası olmasın, boks maçı olsun, arada bir hakem olsun. Çok fena dayak yersen seni ayırsınlar. Seni işte hastaneye kaldırsınlar ki seni haşat etmesinler, senin ağzını burnunu kırmasınlar şeklinde bir şey olduğu için var. Kuralları bu insanlar bunun için koyar. Aslında insanların hepsi, ya hepsi demeyeyim, %80'i insanların çıkarcıdır abi. İnsanların %80'i çıkarcıdır. Hiçbir şekilde makyavelistler bunlar. İşte zaten bu yüzden doğru mu yanlış mı kısmına biraz geliyoruz yavaş yavaş işte. Zaten oradan sonra da bitecek. Şimdi hani insanların çoğu dediğim gibi çıkarcıdır.
Pragmatizme gitmesin. Pragmatizmi de anlatacağım. Aradaki farkı anlatacağım. Şimdi ama öncelikle insanların makyavelistliğini anlatalım. Makyavelistler kimler? İnsanlar. Hani kurallar bunun için vardır abi. Dünyanın her yerinde. Yani bir işte ring olsun, ringin içinde bir hakem olsun. Çok fazla haşet etmesinler beni, haşet ederlerse de hani en azından boks yapıyorsan işte ne bileyim kickboxta değil de normal boks yapıyorsan adamın tekme atamayacağını bilirsin. Hani nereden nasıl gelebileceğini az çok kestirebilirsin. Kuralları bunlar bunun için koyarlar. Makyavelistlerin birbirine saldırı şeklini kestirebilmek adına yaptığı şeylere kural deniyor. Bütün dünyada. Ki sistemde bu böyledir yani. Bu kadar basit. Şimdi durum buyken, insanların çoğu makyavelistken gelelim şu aradaki bir de çıkarcılık dedim ya, onu da anlatayım. Çıkarcılık, pragmatizm, o da önemli bir konu çünkü pragmatizme gitmesin kafa. Pragmatizm, bütün insanlar pragmatisttir. Çok pragmatisttir ya da az pragmatisttir. Yani daha doğrusu tamamen pragmatisttir ya da biraz daha az pragmatisttir. Pragmatizm hani şey değildir. O makyavelizm gibi bir hani insanların %80'i %20'si değil. %100'ünde olan bir şeydir. Kimisinde %100'dür. Yani tavan yapmıştır pragmatizm, yani çıkarcılık. Kimisinde azdır. Hepimizde var abi. Birisini sevdiğimiz zaman bile ne bileyim bize hissettirdiklerini aslında seviyoruz. Bir çocuğumuz olduğu zaman o çocuk başka da bir çocuk var. O da başkasının canı ciğeri, o da başkasının canından kanından bir çocuk. Her şeyden önce bir çocuk. O çocuk aç yatarken biz rahatlıkla tok yatabiliyoruz ama kendi çocuğumuz olduğu zaman ne yapıyoruz? Canımızı dişimize takıyoruz. Gerekirse yıllarca, aylarca, günlerce soluksuz, duraksız, durduraksız didiniyoruz. Bütün hayatımızın odak noktası o çocuk oluyor. O çocuk iyi olsun, büyüsün, bilmem ne olsun, işte aç kalmasın, açıkta kalmasın, daha iyisi olsun. Hatta büyüyor, büyüdükten sonra bile bizim gibi toplumlarda mesela daha da fazla mesela özen gösteriliyor. O çocuk daha iyi olsun diye. Niye abi? Pragmatizm bu. Pragmatizm yani kendi çocuğum. Bu bizim gibi toplumlar dedim sadece bizde olan bir şey değil. Bütün dünyada ve bütün insanlarda olan bir şey. Ha, kimisinin mesela bende de mesela bu pragmatizm hepimizde var dediğim gibi. Ama ben normal bir ağaçta yetiştiririm ama çok pragmatist olan bir adam normal bir ağaç yetiştirmez. Şimdi makyavelizmle bağlantısına da geleceğiz. Hani neden bunu anlattım? Yani pragmatizm makyavelizm değildir, aradaki fark. Şimdi ben normal bir ağaçta yetiştiririm. Öbür adam ben meyve vermeyen ağaç yetiştirmem arkadaşlar. Meyvesini verecek, sebzesini verecek. Hayvan besliyorsam kedi köpek beslemem. Bana eti gelecek, sütü gelecek, yumurtası gelecek hayvana bakarım. Bana faydası olan insana bakarım şeklinde düşünen insanlar olabilir mesela. Bu tür insanlar mesela hani evet bakar, çıkarı için bunu yapar. Bu doğru mudur, yanlış mıdır? İşte o ayrı bir tartışma konusu. Bu podcast'te hiç karıştırmayalım onu. Ama işte bunu yapar. Bunu yapan herkes de makyavelist değildir. Çünkü bunu düzgün şekilde yapan adam da vardır. Mesela tamam, adam bir ağaca bakıyordur, bir hayvana bakıyordur. O hayvanın bir an önce etinden sütünden yararlanmak istiyordur. Elbette istiyordur. Fakat ne bileyim işte O hayvana hormon vermez. Ama makyavelizmdeki şudur ki insanların çoğunun yaptığı şey ki makyavelizm doğru mu yanlış mı konusuna şuradan geliyoruz. Yani buradan bağlayacağız bu durumda. Şimdi makyavelizmde o hayvana hormon da verirsin. Abi mesela o hayvandan sütü işte günde ne bileyim günde bilmem kaç litre süt almak için 10 litre süt almak için mesela hayvanın yavrusunu alırsın, götürürsün mezbahaya, kestirirsin. Hayvanın yavrularını vereceği sütü sen almış olursun. Bir ineğin veya mesela sütünü sen almış olursun. Hayvanı da kestirmiş olursun. Oradan da ne bileyim o eti satarsın. Ama makyavelist olmayan bir pragmatist yine inek besler. Yine onun sütünden faydalanır ama mesela hani danayı kestirmeye vicdanı el vermeyebilir. Hani pragmatizmde bu vardır. Pragmatizmde yani şey illaki şey olacaksın diye bir şey yok. Bir an önce o zirveye ulaşayım diye bir nokta yok. Yavaş gideyim, usturuplu gideyim de diyebilirsin. Hani başkalarının hakkını yemeyeyim, kötülük etmeden de gideyim diyebilirsin pragmatizmde. Ama makyavelizmde bu yoktur. Ha makyavelizmde de kötülük etmek zorunda değilsin. Makyavelizmde düz yoldan gidiyorsan mesela dağa çıkan yol düzdür. Otoban yapmışlardır dağın zirvesine. Otobandan binersin Ferrari'ne gidersin. Hani önemli olan zirveye çıkmaktır. İlla milletin sırtına basayım da aşağı atayım diye bir şey yok makyavelizmde. Ama gerekiyorsa da yapacaksın makyavelizmde. Ama pragmatizmde bu zorunlu değildir. O zirveye gerekirse çıkmayayım da diyebilirsin. Yani her makyavelist pragmatisttir ama her pragmatist makyavelist değildir. Aradaki fark bu. O yüzden anlattım. Şimdi bunlar insan doğasında olan şeyler. Bunları konuştuk. Şimdi gelelim makyavelizm doğru mu yanlış mı? Şimdi bana göre zaten az önce de az çok tahmin etmişsindir. Bana göre ahlaken yanlış bir şey. Ama şöyle bir şey de var abi. Bak ben kendime de salak dedim. Hala da diyorum. Evet, makyavelist olmadığım için kendime salak diyorum. Ha peki bu durumdan pişman mıyım değil miyim? Gerçekten emin değilim ama galiba pişman değilim. Yani bu halimden memnunum aslında. Böyle bir salak olmaktan da memnunum galiba. Çünkü ya bilmiyorum ya bir vicdanım ağır basıyor. Hani yapamazdım herhalde diye düşünüyorum. Ama biraz da karaktere bağlı bir şey işte. Belki de hani diğerleri gibi olsam çok da umurumda olmayacaktı. Ama çoğu insan gibi işte kendimin zaten makyavelist o. Makyavelistin zaten en önemli özelliği makyavelist olduğunu kabul etmez. Ama makyavelistin önde gidenidir. Hani makyavelist olduğumu da kabul etmeyecektim. Vicdan mastürbasyonu yapıp kendimi rahatlatacaktım. Büyük ihtimalle. Belki rahat ederim ama bilmiyorum. Ben şu anda halimden memnunum. Ya yastığa başını koyduğun zaman rahat yatmak denen olay var ya. Harbiden o çok güzel bir şey yani. Kendini kandırmadan rahat yatabilmek. O yastığa başını koyduğun zaman. O yüzden makyavelist olmadığım için çok memnunum.
Çok yani keyfim yerinde. Ama şöyle bir şey de var abi. Makyavelist olmadığın zaman gerçekten hani iyiler her zaman kazanır falan yalan abi. Palavra, bak bunlara inanma. Bunlara cidden söylüyorum, bunlara sakın inanma. Dünyanın en büyük yalanı. Hani eğer yaşın gençse ve hani işte sana da çocukken bunlar öğretilmişse evet artık karakterini işlemiştir bu. Sen de o salaklıktan kolay kurtulamazsın ama yaşın gençse bir an önce o şeyden kurtul. Makyavelist ol demiyorum. Zaten olamazsın kolay kolay. Ama makyavelist olunmaz doğulur diye bir <laughs> olay, bir şey de literatüre katayım şu anda. Makyavelist olunmaz, makyavelist doğulur hakikaten. O karaktere bağlı bir şey. Ama makyavelist olmaya da çalış demiyorum. Ama hani o kadar da işte makyavelizmden de uzak kalma. Makyavelizm çok kötü bir şey, çok kötü bir şey. Kazananlara hep bak abi. Kazananlar yani hep demeyeyim ama çoğunlukla makyavelistlerdir. İyiler hep kazanır diye bir şey yok. İyilerin kazanması istisnadır. Kazanan iyiler de vardır, şeyler de vardır. Bak çok basit örneklerini verelim. Şu YouTube camiasını biliyorsan kendimden de örnek vermeyeceğim. Başkalarının ismini de vermeyeceğim. Özentilik oluyormuş. O yüzden başkalarının ismini de vermeyeceğim ama şimdi bu işi 12 yıldır yapan bir üstad var. Yani hakikaten bu işin içinde, bu piyasada, YouTube'da 12 yıldır Türkiye'de belki hani ilklerden bir tanesi. Ki o zamandan kalanlar da yok artık. Hani şunu anlatmaya çalışıyorum. O zamandan bu zamana hala şu YouTube piyasasının içinde olan belki de tek adam. Daha sonradan gelen bir sürü soytarı da var. Yıllar sonra gelmiş. Daha şurada 2 senelik, 3 senelik soytarılar. Sağa sola işte para yedirerek kendini yükselten soytarılar, sağdaki soldaki ajansların istediklerini yaparak, sağdaki soldaki kanallara yayınına çıkarak bir şeyler yapmaya çalışan, kendini adam zanneden ve adam zannettirmeye çalışan soytarılar var burada. Ama o soytarılar tutuluyor abi. O adam 12 yıldır bu işin en başından beri bu işi para için yapmıyorken bile, hani bu işi kendi hobisi için yapıyorken bile mesela o adam buradayken bu işi ilk yapan şu YouTube'daki ilk YouTuber'lar, DJ Ercikler, Şizenler, Mizenler falan, bu tarz adamlar, Nurdan ablalar, bilmem neler, bunlar kayboldu gitti. Ondan sonra hani Nurdan abla kanalı vardı. Emre bilmem ne diye birisiydi. Bilmem nesini de bilmiyorum. Soyadını bilmiyordum. Emre Emre diyorlardı. Ondan sonra Emre diye birisi çekiyordu mesela. Bu adamlar hep kayboldular gittiler. Ha Nurdan abla tamam kaybolmamış, kanalı var adamın ama yayın yapmıyor. Anladın mı? Hani böyle yayıncı değil, bir şey değil falan filan. O dönemdeki adamlar gitti, kayboldu falan. Onların yerine güzel adamlar da geldi. Bir şey demiyorum. Tamam. Ha ben de o yıllardan beri bu YouTube'un içindeyim ama kendi ismimden değil falan. O yüzden hani kanıtlayamam ama hadi ben de yeni gelenlerden olayım. Bu işte piyasada işte başka insanlar da vardı. Bilmem ne de vardı. Şu da vardı. Güzel insanlar da geliyor ama tonla da soytarı geliyor abi. Tonla da soytarı geliyor.
Sadece işte birilerini yalamak, birilerinin onları bir yere getirmesini sağlamak, birilerinin sırtına basmak, tamam mı? Bunlardan bazıları mesela şey bile olabilir. Bir dine sabah akşam sövmek, tamam mı? Ondan sonra mesela bu bir makyavelist bir dine sabah akşam söver, tamam mı? Sonra kendisinden birisi bahsettiği zaman bizim sırtımıza basarak birileri bir yere gelmeye çalışıyor der. Tamam mı? Gider milletin videolarını kullanır. Videolarını onun ismini vermeden kullanır. Başkası onun ismini verdiği zaman o adamı kötüler. Canlı yayında göstere göstere arkasından konuşur falan. Bak bir de şöyle bir şey de geldi aklıma. Bak o da var. Abi makyavelistsen de adam gibi makyavelist ol ya. Makyavelizmin bir numaralı kuralı, bari bir şey yapıyorsun adam gibi yap ya. Sadece o adam için demiyorum, dışarıda da görüyorum. Ya bir yalan söylüyorsan Niccolo Machiavelli'nin dediği gibi arkanda şahit bırakma abi ya. Arkanda şahit bırakma. Düzgün, usturuplu yalan söyle ya. Arkanda şahit bırakma. Canlı yayında veya YouTube'da yayın yapıyorsan YouTube'da milletin dedikodusunu yapma canlı yayın esnasında. Ya abi biraz kafanızı çalıştırın ya. Hani ya iyice deli oluyorum ya, bir şey yapamıyorsun. Şimdi daha doğrusu bence ahlaki olmayan bir şey yapıyorsun ve madem bunu yapıyorsun ki sence de ahlaki olmayan bir şey. Sana sorsam mesela bir bunu yapan mesela yalan söyleyen, milletin arkasından iş çeviren, ayak kaydıran falan, mesela önce müdürünün sonra işte genel müdürünün sonra patronun ayağını kaydırıp zirveye ulaşan, her türlü pisliği yapan bir adama gitsen makyavelistsin, sen kötü bir adamsın de. Hayır der, ben onu şunun için yaptım, şunun için yaptım. Bahanesi vardır yani. Hiçbir makyavelist makyavelist olduğunu kabul etmez. Demek ki sana göre de kötü bir şey makyavelizm ama ve makyavelistlik yapıyorsun. Bari düzgün yap abi. Bizim de etrafımızda vardı bir tane. Lan dedikodu yapıyor. Tamam mı? Adam benim çok yakın birisinin dedikodusunu benim yanımda yapıyor ya. Yalan sıkıyor. Öbür adama palavra sıkıyor. Ulan bari benim yanımda yapma. Ha ben gidip de ben yetiştiren bir adam değilim. Ona dua etsin. Ama ulan bari benim yanımda yapma lan şeyi. O palavralarını benim yanımda sıkma. Herkese palavra sıkıyorsun. Yani bari veya palavra sıkacaksan başka bir konuda palavra sık. Benim de bizzat içinde bulunduğum konu hakkında bir yüzüme baka baka, yani yüzüme bakmıyorsun. Beni duymuyorum mu zannediyorsun? Ne yapıyorsun bilmiyorum. Yani nasıl bir kafadır abi bu? Öte mesela YouTuber'lar. Abi işte dedikodu yapıyorsun ya. Yayınına bir adam çıkıyor. O yayınına çıkan adamın dedikodusunu yapıyorsun ve bunu canlı yayında yapıyorsun ya. Abi bari makyavelizmi de düzgün yapın ya. Bu da ayrı bir şey. Şimdi aklıma geldi ekstradan. Neyse, sonuç olarak bağlayalım. Yani makyavelizmi uygularsan makyavelistler kazanıyor abi. Gerçekten kazanıyor. Adamın teki çıkıyor işte diyorum ya, sabah akşam milletin dinine sövüyor. Ötekisi çıkıyor sabah akşam ateistlere sövüyor. E abi bunların birileri şey yapıyor. Bunların yayınına birileri çıkıyor. Bunların kanalına birileri çıkıyor. Bunları yükseltiyorlar. Öteki adam 12 yıldır gerçekten burada bir sanat yapmaya çalışıyor. E Ne oluyor abi? Adamın 300 bin küsur abonesi var. Öbürü çıkıyor daha 5 sene önce 6 sene önce çıkıyor. Devamlı sabah akşam ateistleri morartıyor. İşte ne bileyim devamlı bir şey kanıtlıyor. Adam 3 milyon 5 milyondan bahsediyor. İşte makyavelizm abi. Makyavelizm doğru mu yanlış mı? Tamam, bana göre ahlaki göre, benim ahlak anlayışıma göre daha önceden nihilizm diye bir podcast yaptım. Bilenler biliyor. Orada da anlattım. Hani benim ahlak anlayışım herkesinkine göre değişir. Bana göre makyavelizm doğru değil. Ama şu da gerçek yani. Makyavelizm de kazanmanın yolu yani. Ya makyavelist olmadan kazanman şans meselesi yani. Gerçekten hakikaten bir yerlere gelmiş bir adama, çok yukarılara gelmiş bir adama baktığın zaman ya çok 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 emek vermiştir abi ama kısa sürede bir yere gelebilmişse abi şansı yaver gitmiştir. Yani peygamber şansı vardır adamda da o şekilde gelmiştir. Yoksa makyavelist olmadan kısa sürede bir yerlere gelemezsin. İmkanı yok. Yani buradan artık siz çıkartın makyavelizm doğru mu yanlış mı?